Hey hey hey! Büyük, küçük ve orta boy çikolatalı yiyecekler yarışmasına hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Hey siz! Üzgünüm küçük hanım, bunlar biraz ufacık. Bu arada Mark ve Kate'inkiler gayet büyük. Hadi yiyelim. Çilekli süt, işte bu. Krep mi yiyoruz? İşte bu harika. Çikolata zamanı. Mark tatlılarını Nutella ile kaplıyor. Mükemmel. Gayet mantıklı bir fikir. Biraz da çilek ekleyelim. Harika. Bu bir krep pastası mı? <laughs> Pekala Katie. Hadi biraz eğlenelim. Vay. Ne? Bir matkap mı? Ağız koruyucusu mu? Gerçek şov için hazır olun. Bunun gibi bir şey daha önce hiç görmemiştim. Kate! Bu ne dağınıklık? Bunu neden yapıyorsun? Aa! Bitti. Çok teşekkürler kızım. Her tarafı batırdın. Üzgünüm. Çikolata sosu. Bu ne kadar da harika. Ama Kate için değil. Bam! Aslında Kate daha şanslı. Onun sosu kaşla göz arasında bitiverecek. Naneli şeker. Bu ilginç olmalı. Buralar buz gibi oldu. Kafana göre takıl. Sen bir dahisin. Bam! Güzel mi güzel çikolatalı bir dondurma. Mark, sen de bir şeyler bulmalısın. Zaman daralıyor. Düşün. Bam! Aman tanrım. Bu mücadeleyi kazanıyoruz galiba. Aa, üzgünüm dostum. Biraz geç kaldın. Wow, wow, wow. Bu bir felaket ha? Güzel mi güzel cipsler. Üzgünüm Mark, çok şanslısın. Kızların cipsleri gayet güzel. Hadi gömülelim mi? Gömülmenin doğru kelime olduğundan emin değilim. Ne? İçinde bir şey var. Yok artık. Sos mu? Ama daldıracak bir şey yok. <laughs> Üzgünüm dostum. Rachel?
Mark'ın bir fikri var. Ah ay aksi. Bunun iyi bitmesine imkan yok. Ha! İşte başlıyoruz. Bakalım neler uydurmuş. Ne olursa olsun sonuç değişmeyecek. Aç bakalım. İşte bu. Hepsini kaseye boşalttı. Hadi gidelim buradan. Süper. Kimse bir şey fark etmedi. İyi eğlenceler dostum. Çıtır çıtır. Rachel'ı büyük bir sürpriz bekliyor. Çıtır çıtırlarının nereye gittiğine dair hiçbir ipucumuz yok. Görünüşe göre Rachel bunun için fazla akıllı. Ödeşmeye hazır ol Marky. Hey, sos ister misin? Elbette istiyor. Al bakalım. Şimdi. Boom! Ah, bu bayağı iyi oldu. Gösteriyi beğendin mi Ketiket? <laughs> Aman tanrım, ne mücadeleydi ama. Pekala, nefis şekerlerimiz var. Rachel ve Mark çok şanslı. Kate'de de en azından bir şey var. Tam bir vakit kaybı. Hadi yiyelim. Pekala Rachel, kes şu pastayı. Aman tanrım, bu inanılmaz görünüyor. Herkes için çikolata keyfi. Kate, ne düşünüyorsun? Evet, pipetle hüpürdetmeye ne dersin? Hem de hepsini. Glok glok glok. Çikolata tabağa doğru sızmış. Ha? Aa, Kate, bir şey yap. Mark? Gıdıklama şakası. Aa! Aa! Ha? Ha? Apçu! Çok teşekkürler Mark. Evet, sen gerçekten harika bir yardımcısın. Şu pastaya bakın. Kate, hiç fena değil. Ve Mark, her neyse, hadi biraz pasta keselim. Harika görünüyor. Hadi yiyelim. Mükemmel. Kate, ne yapacaksın? Biraz şeker ezmenin zamanı geldi. Bize güvenin. Aa! Ne durumdasın? Neredeyse bitti. Kusursuz. En lezzetli soslu çikolata şurubu. Harika iş çıkardın. Tadı nasıl? Çok güzel. Rachel, vay. Mark, bir fikrin mi var? Çikolatayı eziyor. Neredeyse bitmek üzere. Süt ekleyelim. Ve şimdi bir adım daha kaldı. Hadi onu donduralım. Biraz bekleyelim.
Ding! Müthiş, acayip lezzetli. Mark, sen süper bir dahisin. Rachel kıskançlıktan çıldırıyor ve kendi dondurmasını yaratmaya kararlı. Bütün pasta mı? Muhteşem! Çocuklar, içimde kötü bir his var. Aman tanrım, her yer pasta oldu. Ah, Rachel, peçetesi olan var mı? Bu ne dağınıklık. <laughs> Pekala, merhaba baloncuklu sakızlar. Evet, görünüşe göre Kate bugün şanslı gününde. Nefis! Çok lezzetli. Hadi çiğneyelim. Hadi Kate. Nom nom nom. Puf! Bu büyük bir balon. Vay canına! Balonun içinden kek mi çıktı? İnanılmaz! Ah evet. Marquis, senden ne haber? Neye sahip olduğunu görmenin zamanı geldi. Balon zamanı! Şimdi patlat! Boom! Harika! Ve görünüşe göre Kate eğlenceyi ikiye katlamak için burada. Pekala Mark, hadi tekrar yapalım. Daha fazlasına ihtiyacımız var. Daha, daha fazla kek. Çok havalı. Çok lezzetli. Rachel'ı kontrol edelim mi? Düşün bakalım biz ne yapabiliriz? Aa, sarımsak. Bu koku korkunç. Ne yapmaya çalışıyorsun? Sanırım buradaki sürece güvenmemiz gerek. Ah pekala, bu kız kesinlikle çok cesur. Sonunda buna değecek. Balon bir, patlat! Ve patladığımızda tüm sarımsak havası çıkacak. Hayal bile edemiyorum. Bom! İyi geceler arkadaşlar. Pekala. Şimdi bu kekler ne olacak? Tabii ki yenecek. Am nam nam. Mark, Kate? Ah Rachel, bu şimdiye kadar gördüğüm en minik sosisli sandviç. Hay aksi. Ama en azından Kate ve Mark bu konuda şanslı duruyorlar. Hadi yiyelim. Ama önce soslarımızı ekleyelim. Müthiş.
Harika! Afiyet olsun tatlı kız. Ne? Hepsini tek lokmada mı yedin? Evet, öyle de denebilir. Zavallı kız. Pekala Mark. Yapacak işlerin olduğuna inanıyorum. Hadi şu tabağı silip süpürelim dostum. İşte bu. Çok iyi. Ha! Üzgünüm Rachel. Şimdi ne var? Ah, sadece bir damla yeterli olacak. Vay, dikkat et. Hop. Hadi ama. Nasıl başarısız olursun? O kadar mı beceriksizsin? Al bakalım, bu seni idare eder. Woohoo! Tüm bu gazlı içeceklere bir göz atın. Nefis görünüyorlar. Rachel bir tavayla ne yapıyor olabilir? Ve bir sıcak tabakla. Ah, şuna bir bakın. Sümüksüz slime. Bu da ne böyle? Çok elastik, çok eğlenceli. Ve en iyi kısmı bilmek ister misin? Tamamen yenilebilir. Aynen öyle. Kıskanmana gerek yok Mark. Görünüşe göre sende de bir şeyler var. Cidden lezzetli bir şeyler yapmanın zamanı geldi. Pamuk şeker. Süper. Dilediğince yiyebilirsin dostum. Pekala Katie. Bir fikrin mi var? Yine bir şeyler karıştırıyor gibisin. Ah. Salla. Ve işte tamam. Süper tatlı bir balon. Şunlara bakın. Siper alsanız iyi olur. Veya Kate'in yapışkan lezzetleriyle vurulmayı tercih edin. Muhaha. Görüşürüz. Tadım testi. Ah evet. Şeker, şeker, şeker. Keri'nin küçük bir çikolatası var. Dene, güzel. Fakat dev çikolata. Süper boy. Kate çok şanslı. Keri yine de mutlu. Sonuçta çikolata çikolatadır. İyi eğlencelerden. Aa, karamelli. Bunu nasıl yiyeceğiz Katie? <laughs> Mücadele gerçek. Wow. Ne yapsak? Tamam, sorun yok. Aşırı önlemler gerekli. Pekala küçük hanım, uzak durun. Ve işte şimdi başlıyoruz. Çok fazla. Harika iş çıkardın kızım. Şimdi şu ufaklıkları alalım. Aa, bir araya toplayalım. Şu çikolata kafesini yapalım. Aman tanrım, burada neler oluyor? Ne olacak acaba? Aha.
Şimdi kaldırın. Hayır çocuklar. Seni parmaklıkların arkasına koyuyoruz Katie. Çıkış yolunu dene cesaretin varsa tabii. Siz ikiniz aferin. Atıştırmalıklarınızın tadını çıkarın. Harika. Aa, evet. Üzgünüm Katie. Cips. Harika. Keri bir şeyler atıştırmak için cipsi açıyor. Mükemmel, hafif, lezzetli bir atıştırmalık. Den için orta boy cips. Bekle. Orada hiçbir şey yok. Aman tanrım. Üzgünüm dostum. Orada pek bir şey yok. Kate, seninkiler nerede? Siz sadece bekleyin. Buraya bakın. Tamam. Wow! Bu onları anında susturdu. Bu doğru. Kate'in ondan daha uzun cipsi var. Yani oradaki arkadaşlarımızı zar zor görebiliyorum. Güzel değil mi? Evet. Birini çıkar. Kate, bu ne? Cipsler nerede? Ah Kate. Ne? Aa, buldum. Hey! O şeye dikkat et. Kerry sonuna kadar gitti. Bak şimdi. Alt cipslere kolayca erişebiliriz. Harika. Gösterinin tadını çıkar Denden. Ama Kate yakında dışarı çıkacak ve fark edecek bir sorunumuz var. Düşün, burada ne yapabiliriz? Basit bir çözüm. Güzel. Ha, hiç iyi görünmüyor. Çok yazık. Çok komik. Göremiyorum. Mükemmel çikolatalar. Kesinlikle doğru. En küçük kavanoz evet geride. Zavallı kız. Ve en büyük Kate'e. Çok hoş. Çok tatlı. O çikolatalı çorbaya dalmak için sabırsızlanıyorum. Pekala. Kaşık olmadan mı? Çok cesurca. Deni, sen de ne? Evet baby. Süper. 10 numara atıştırmalık. Ne yapmalıyım? Evet. Bir ocak alın. Ve bir tava. Aynen böyle. Mısır taneleri. Bunun ne olacağını biliyor musun? Bu doğru. Nutellalı patlamış mısır yapıyoruz. İşte bu. Aç şunu kızım. Ateş gücünü göster. İnanılmaz. Buradayız. Çikolata kaplı mısır. Nom nom nom. Çok havalı. Keri seni dahi kız. Çok lezzetli. Yeme zamanı. Kate ve Dan popcorn istiyor. Tamam elbette. Sadece biraz daha pişmeye ihtiyacı var. Keri ısıyı yükseltiyor. İşte oldu. Buyurun. Olamaz.
Her yerde patlıyor. Tanrım. Patlıyor. <laughs> Onları iyi yakaladım. Bu görüntüde ne böyle? Çok çılgın görünüyorsun dostum. Pekala, hepsi bu kadar millet. İzlediğiniz için teşekkürler. Sürekli yeni videolarımız geliyor. Sizin için videolar çekmeyi çok seviyoruz. Bir dahaki sefere kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.